Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde hız konumuza reaksiyon hızına etki eden faktörlerle ilgili soru çözümüyle devam ediyoruz. Birinci sorumuza bakarsak arkadaşlar. Bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diye soruyor. Kaç tane adımda gerçekleşiyor bu tepkime arkadaşlar? 2 adımda gerçekleşiyor. Peki biz mekanizmalı tepkimelerde hızı kimden yazacaktık arkadaşlar? Hızı yavaş olandan yazacaktık. Yavaş adım. Peki burada neye bakacaktık? İleriye bakacaktık. İlerisi büyük olanın hızına biz ne demiştik? Yavaş demiştik. O zaman birincinin ilerisine bakarsanız aradaki fark ne kadar? 10 kadar. İkincinin ilerisine bakarsanız aradaki farkım ne kadar? 20 kadar. O zaman ilerisi büyük olanın hızına ne diyecektik? Yavaş diyecektik. Bu durumda hızları arasındaki ilişki arkadaşlar 1 büyüktür 2'dir nedir? Doğrudur. Tepkime hızını ikinci adım belirler. Evet, çok basamaklarda biz hızı kimden yazıyorduk? Yavaştan. O zaman 2 daha yavaş adım olduğuna göre tepkime hızını ikinci adım belirler ifadesi doğrudur. Birinci tepkime ve toplu tepkimenin delta H'ı sıfırdan küçük, yani egzodur demek istemiş arkadaşlar bize. Bakalım şimdi birinci tepkimenin bir delta H'ını bulursak arkadaşlar. İleri eksi geri miydi? Birinci tepkimenin ilerisi ne kadar arkadaşlar? 10. Peki gerisine bir bakalım. Gerisi şuranın tümü mü? Gerisine bakarsanız da aradaki farkım ne kadar? 40. O zaman entalpi ne geldi? Eksi 30 geldi. Birinci tepkime için doğrudur bir ifade. Peki toplu tepkimeye bakarken de arkadaşlar enerjiden de bakabilirsiniz. Çünkü enerjide tepkimenin izlediği yola bağlı değildi entalpi. Şuraya giren diyorduk. Şuraya da ürün diyorduk arkadaşlar. Ürünler formülümüz delta H eşittir ürün eksi giren miydi? Ürünler kimden daha küçük? Girenlerde. O zaman delta H sıfırdan nedir? Küçüktür. Yani bu ifademde ne geliyor arkadaşlar? Doğru gelmiş oluyor. Geldik ikinci sorumuza. Bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuşuz. T2 T1'den büyük müdür? Hemen altındaki alanlara bir taralama yaparsanız kimde daha çok tanecik sayısı var? T2'de arkadaşlar. O zaman T2 hem sıcaklık yönünden T1'den büyüktür hem de tanecik sayısı yönünden T1'den büyüktür. Bu nedenle 1 doğru. T2 sıcaklık yönünden büyük. 2. T2 sıcaklıkla eşik enerjisini aşan tanecik sayısı en fazladır demişiz. Bu da doğru. T1 sıcaklığında eşik enerjisi en küçüktü. Hani sıcaklığın eşik enerjisine etkisi yoktu arkadaşlar. O yüzden bu ifadem nedir? Yanlıştır deriz. Geldik bir diğerine. Hangileri doğrudur demişiz, grafik vermişiz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aktifleşme kompleksin aşağıya çekerek eşik enerjisini ne yapmış aktifleşmiş kompleksin? Enerjisini aşağıya doğru çekmiş, küçültmüş. O zaman ikinci grafiğe ben katalizördür der miyim?
Bunu yapan zaten katalizörün etkisiydi. O zaman 1 doğrudur. Katalizör tepkimenin aktivasyon enerjisini düşürmüştür. Bu da doğrudur. Tepkimeyi o şekilde hızlandıracak. Katalizör kullanımı delta H değerini değiştirir. Katalizör delta H'e etki etmiyordu arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Hangileri doğrudur? Tepkime tek basamakta gerçekleşiyormuş. Hız bağıntım. Evet, bakıra mı bağlı? Katıyı almıyordum. Suda ve gazları alıyordum. 1 doğrudur. ZN'nin toz haline getirilmesi tepkime hızını arttırır. Evet, heterojen tepkimelerde katı yüzeyinin arttırılması K sabitini arttıracağı için tepkime hızını ne yapıyordu arkadaşlar? Arttırıyordu. Tepkimeye saf su eklenirse tepkime hızı azalır. Evet, su eklenirse ne olacak arkadaşlar? N bölü V'den hacim artar. Hacim artarsa derişim ne yapar? Azalır. Derişim azalırsa da hız ne yapar arkadaşlar? Azalır deriz. Pardon, bu nedir arkadaşlar? Bu durumda doğrudur derim. Bir diğer sorumuz, tepkimenin hızlarının karşılaştırılmasını bulunuz demiş bize. Peki bu tarz sorularda önce neyi arayacaktık? Zıt yüklü bir iyon var mı tepkimede? Evet. 3'tekiler nasıl yüklü arkadaşlar? Zıt yüklü. O zaman 3 en büyük. Sonra aynı yükler geliyor gördüğünüz gibi. Aynı yüklerde nedir? Hızlıydı. Sonra da neye bakacağım? Atom sayısına sıradaki